Ah ah, ah. ah, bu, ah. bu ne? Ah. Git. Yeter, git. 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 Ah, ah, oh. Çocuklar siz ne istiyordunuz? Nesquik. Aa, işte burada Nesquik. Hadi evet. gidin dolduralım tabaklara. güzelce değil Getirin <laughs> bakalım. Ah. Siz duydunuz mu? Evet. Aa, Ahmet ne oldu sana? Ne oldu baba? Ya, bir şey ısırdı. Ya, ya yine mi bir şey ısırdı? Evet ya. Bakar mısın? Acaba ne ısırdı? Aa, bakar mısınız? Morarmış oran. Peşisi var baba. Ahmet ne oldu ki? Bilmiyorum. Görmedin mi ne ısırdığını? Hiçbir şey görmedim. Allah Allah. Baba sen dinlenmedin mi ondan? Ya, gideyim o zaman ben yatayım. Hadi Diyar sen yat yöntemden. o zaman. Hadi bakalım. Neslidim. Hadi bakalım, Nesquilt'mizi dolduralım. Ah. Ne oldu? Ah. Anne, Bu ne ya? Var. Evet. Ne oldu yine ya? Neden bağırıyor Anne, bakalım Evet Anne. bakalım anneciğim, ama yavaş gidelim tamam mı? Anne. Aa, yine ne oldu acaba? <Gülüyor> <Gülüyor> Ay da ürtük. gerçekten vampire dönüşmüş babanız. Anne geliyor. Bize doğru geliyor. Anne kaçalım. Aa, kapıyı ört ört kapıyı gelmesin. Aa çocuklar gördünüz mü? Hı hı. Ya bilmiyorum çocuklar olabilir. Yaklaşmamamız lazım. Etraftaki sisleri gördünüz mü? Hı hı. Her tarafı sis basmış. Aa, ne yapacağız şimdi? Düşünelim bakalım biraz ne yapabiliriz. Acaba... Acaba babam ne yapıyor? Bakalım mı bir kenardan? Aç bakalım. Nerede? Nerede olduğunu bana söyleyin. Koltuğun üstünde bize bakıyor anne. Koltuğun üstünde mi? Evet. Bize geliyor anne. Çocuklar. Sisler buraya kadar geldi. Evet. Ay, bakar mısınız? Her tarafı sis bastı. Açın bakalım babanız ne yapıyor? Anne. Hey, ne yapıyor ya? İnanmıyorum. Bak Anne. yine koltuğun üstüne çıkmış. Bu hareketlere bak. Aa yaptı hareketlere bakın ya. Ne yapıyor? Ay bize doğru geliyor. Git git. Ay kapıyı tuttu. Anne. Bakalım da babamı kontrol edelim. Evet. Ama girmeyin çocuklar ya. Girelim. Girelim. Evet. Girmeyin girmeyin. Girelim. Bir şey olmaz. Ha, bir. Yok. Evet. Neredeymiş babanız? Arayalım şöyle. Saklandı kesin. İyice bakalım da. Korkutmasın bizi. Yok mu? Acaba nereye saklandı ya? Gitti mi yoksa? Aa, nasıl gidecek? Kapı örtüktü. Değil evet. mi? Evet. Acaba balkonda mı? mı? Gel balkona bakalım. Geç geç geç. Balkonda mı? Yok mu? Balkonda da Hayır. yok. Yok. Klor babanız gitmiş galiba ya. Ne oldu? Anne karaltı geliyor. Nerede karaltı? Aa vuruyor mı Saklanmış. Hii. Ay çocuklar burada çıkmamız lazım. Hadi gelin çocuklar gelin gelin. Anne. Gel gelin. Fatmayı tuttu. İnanmıyorum ya. Anne. Ay. Açılmıyor anne. Ay orada kaldı Fatma. Fatmayı yakaladı ya. Önde bir şey olur mu? Kesin Fatmayı vampir yapacak. Ne yapacağız şey ya? Bakalım, bakalım mı ya? Çok merak ettim ya. Ne yapıyor? Acaba ne yapıyor? Ne ah, yapıyor? Orada orada orada. E, Isırıyor mu? Hulusi gördün mü? Evet. Batmaya bayatmış. Ay ısırıyor bak bak. Ay yapma yapma. Ahmet kendine gel. Ne olursun ya. E. E. Geliyor geliyor.